Hafta sonu haberleri kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi kıymetli bir konuğumuz gazeteci Talat Atilla Flash TV Ankara stüdyodan bizlerle olacak, bizlere bağlanacak. Hoş geldiniz Talat Bey.
Hoş bulduk Gizem Hanım.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için.
İyi yayınlar.
Ben ilk soruyla hemen başlamak istiyorum. Sözcü gazetesinin bugünkü manşeti çok dikkat çekiciydi. Çünkü manşette Tansu Çiller'in parti kuracağı, hatta bu partiyi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kurduracağı yazıyordu. Bu iddia bir ara Twitter'da trend topikte oldu hatta, ama bu iddianın perde arkası çok önemli. Perde arkası için neler söylersiniz, neler biliyorsunuz Talat Bey?
Şimdi Gizem Hanım, eski Başbakan Sayın Çiller'e parti kurdurulması çerçevesinin içinde midir, dışında mıdır bilmiyorum. Ama Sayın Çiller şayet, tabii haberin kaynağı ben değilim. Ama Sayın Çiller bunu yalanlamamış olsaydı doğrusu ben müdahil olmayacaktım ama şöyle bir durum var.
Evet, Tansu Çiller yalanladı bu arada.
Güzel bir söz vardır.
Onu da hatırlatmış olalım izleyicilerimize.
En tehlikeli yalanlar, evet, en tehlikeli yalanlar yarısı doğru olanlardır. Sayın Tansu Çiller yeni bir parti kurma hazırlığında değil ama mevcut bir partiyi almak için teşebbüs etti. Üstelik hatta ben bu partinin genel başkanına böyle bir bilgim var dedim. Evet, böyle bir teşebbüs oldu dedi. Detay vermedi. Yani bu partinin ismini de söyleyebilirim. Bu ayrı bir şey ama burada bu çerçeveye giriyor mu, girmiyor mu?
İsmi nedir? Partinin ismi nedir Talat Bey?
Yani iktidar tarafından Demokrat Parti lideri Sayın Gültekin Uysal bir süre önce böyle bir kendisine böyle bir yaklaşımın olduğunu ve partiyi Tansu Çiller'e bırakması nazik ve diplomatik bir dille söylenildiği, böyle daha büyük bir demokratik kazanım olacağını söylediğini ama kendisinin seçilmiş, delegeler tarafından seçilmiş bir iradeyi temsil ettiği için Sayın Başbakan'a, eski Başbakan'a saygılı olmakla birlikte böyle bir yaklaşıma sıcak bakmayacağını ifade ettiğini söyledi ve ben mesela bunu bir şekilde henüz herhangi bir konu vücut bulmadığı için doğrusu haber yapmamıştım ama bugün geldiğimiz noktada Sayın Tansu Çiller'in bunu yalanlamış olması, avukatı tarafından yalanlanmış olması yarısının doğru olduğunu ama yarısının da doğru olmadığını gösteriyor. Evet, sıfırdan bir parti kurmak istemiyor Sayın Tansu Çiller ama mevcut bir partiyi, yani Demokrat Parti'yi genel başkan düzeyinde yönetmek istediğini bir süre önce Demokrat Parti lideri Sayın Gültekin Uysal'a söylediğini biliyorum.
Evet, şimdi önemli bir kulis bilgisiydi bu. Öncelikle teşekkür ediyoruz. Bir diğer gelişme ve bu gelişmeye ilişkin sorumla da devam etmek istiyorum. HDP Diyarbakır Milletvekili Semra Güzel'in bir terör örgütü üyesiyle fotoğraflarının çıkmasının ardından HDP'li Oya Ersoy'un bir ifadesi var. O sözleri soracağım size. Diyor ki bugün karşı karşıya kaldığımız yıkım 500 yıl önceki Osmanlı'nın yönetim biçimini ve 2500 yıl önceki Orta Asya masallarını yeniden kurma hayaldir diyor ve ekliyor. Kindar ve dindar nesli yaratma ucubelidir sözlerini sarf ediyor. Şimdi bu sözler acaba muhalefet cephesindeki seçim birlikteliğini etkiler mi? Özellikle İYİ Parti'de radikal kararların alınmasına neden olabilir mi? HDP, İYİ Parti ilişkilerine baktığımız zaman Talat Bey neler söylersiniz?
Şimdi Gizem Hanım, HDP milletvekillerinin her iki milletvekilinin, her iki kadın milletvekilinin bu sözleri aslında demokratik siyasal hayata bir başkaldırıdır. Yani bugün ineğe tapanlara, maymuna tapanlara bir şey demiyorsunuz ama Müslüman bir coğrafyada bir yönüyle açıkça İslamiyet'e bir saldırı yapıyorsunuz. Diğer taraftan da siyaset kurumunu tırnak içerisinde çaresiz bırakıyorsunuz. Yani muhalefet eksenini de hareketsiz bırakıyorsunuz. Hareket etme kabiliyetini sınırlandırıyorsunuz. Bugün muhalefet bloğunun en önemli partilerinden birisi İYİ Parti'dir. İYİ Parti'nin geldiği nokta, durduğu siyasal zemin bellidir. Milliyetçi bir doku üzerinde siyaset yapmaktadır. Şimdi daha önce İYİ Parti Genel Sekreteri HDP ile beraber bir ittifak içerisinde olmayacağını ifade etti. Daha sonra Demokrat Parti Genel Başkanı, Genel Başkan düzeyinde bir açıklama yaptı. HDP ile bir ittifak yapmayacağız diye. Şimdi tüm bunların üzerine tutup hem bizim binlerce yıldır damıttığımız bir kültürün, bir inancın üzerine tutup bu sözler hem aslında bir yönüyle bir 28 Şubat sürecini de hatırlatıyor tersten. Neden? Neden? Şimdi iktidar partisinin siyasal anlamda bir sosyolojik taban oluşturmasının en önemli, buna en önemli katkıyı veren 28 Şubat sürecinde inançlı kesimlere yapılan bir basınçtı. Ve o basınçtan ortaya çıkan bir partidir iktidar partisi. Şimdi burada neyi amaçlanıyor? Yani HDP, ben seçmenine bir şey söylemiyorum çünkü HDP'nin seçmeni de diğer partilerin seçmeni gibi meşrudur. Niyet okuyacak halimiz yok. Yani bir aidiyet duygusundan veriyordur, başka bir şeyden veriyordur. Ama HDP'nin durduğu tüzel kişilik ve bu tüzel kişiliği seslendirenler hem Türk siyasal yaşamına hem de bu coğrafyaya karşı bir siyasi suikast yapıyorlar. Yani bunun neresini tartışacağız? Siz kimin inancına saldırıyorsunuz? Japonya'da şuna inanılır. Gök tanrıyla yer tanrı evlenmiş, çocukları olmuş, adı Japonya. Şimdi buna inanıyor. İnsanların inancına, özellikle %99'u Müslüman olan bir coğrafyada bunun üstelik dikkat ederseniz kendi partisinden dahi Gizem Hanım bir itiraz buldu. Dolayısıyla bu tarz çıkışlar devam ettiği zaman muhalefet cephesinin kendi içerisinde yarılma ihtimali yüksek. Acaba yarılsın diye mi bunlar yapılıyor? O da başka bir tartışmanın başlığı olmaya aday doğrusu.
Evet, şimdi muhalefet demişken Talat Bey, Cumhurbaşkanı adayı konusunda da...
Yani bu devam ederse İYİ Parti'yi bu ittifakın içerisinden müstakil bir alana çekebilir. Yani bir siyasal sonuç anlamında eğer değerlendirirsek.
Evet, şimdi... Evet Talat Bey, şimdi muhalefet demişken Cumhurbaşkanı adayı da çok merak ediliyor. Kim olacak diye, biliyorsunuz ittifaktan, daha doğrusu iktidardan da sürekli bir aday belirleyin diye bir zorlama da görüyoruz tabiri caizse. Şimdi onu sormak isterim. Muhalefetin Cumhurbaşkanı adayı kim seçeceği konusunda acaba Ankara'da duyduğunuz, işittiğiniz son kulisler var mı? O ipuçlarını bizlerle paylaşır mısınız? Bir isim belirlediler mi?
Sesinizi almakta zorlandım ama yarısını tahmin ettim. Yarısını yani sorunuzu bir şekilde bir kompozisyona oturttuğumu düşünüyorum. Yanıt vereyim.
Evet, tabii.
Şu anda muhalefetin aday olmaya en yakın ismi Kemal Kılıçdaroğlu. Yalnız buna mukabil şöyle bir durum var. Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçilme ihtimalinin zayıf olduğunu düşünen yaygın bir kesim var. Daha önce lider kıtlığı çeken muhalefet şimdi lider enflasyonu, Cumhurbaşkanı enflasyonu yaşıyor diyebiliriz. Yani İmamoğlu'ndan İlhan Kesici'ye, Mansur Yavaş'a kadar. Ama tüm bunların içerisinde aslında Ankara'da herkesin bildiği bir sır var Gizem Hanım. Şimdi yapılan tüm anketlerde, yani hatta iktidar cephesini de bunun içerisine katabilirim, muhalefet cephesini de, her iki kesimden de bağımsız yapılan tüm anketlerde Mansur Yavaş'ın tüm bu adaylar içerisinde fark atarak önde olduğu görülüyor. Fakat öyle bir şey ki bu Türkiye'de en az seslendirilen bir realite. Yani Türkiye'de en az seslendirilen bir sır diyeyim. Ama anketlerde var, görünürde var. Her nedense bu bir miktar kamuoyunun gözünden kaçırılmaya çalışılıyor gibi bir durum var. Yani şöyle bir siyasal sonuç belki erken ama çıkma ihtimali de var doğrusu. Önce Kılıçdaroğlu'nun isminin gündeme gelmesi, sonra topun İmamoğlu'na gitmesi, daha sonra bu iş Mansur Yavaş'ta kalma ihtimali eğer verilerle gidiliyor ise şayet, yani en çok kazanması mümkün olan aday üzerinden gidiliyorsa böyle bir realiteyle muhalefet yüzleşebilir. Gizem Hanım.
Evet, şimdi Talat Bey şunu da hemen sormak isterim. Biliyorsunuz MOBESE krizi ardından görevden almaları konuştuk, istifaları konuştuk. Adalet Bakanı Abdülhamit Gül gibi. Siz de geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun'un görevden alınacağını yazdınız. Sonra o tweet'i sildiniz. Neden diye soracağım. Bir de Bakanlar Kurulu'nun değişeceği, mesela başta İçişleri Bakanı Süleyman Soylu olmak üzere 3 ila 4 bakanın görevden alınacağına dair iddialar var. Bazı medya kuruluşları bu konuda çok fazla yazı paylaşıyorlar. Kim kalır, kim gider? Böyle bir değişiklik söz konusu mudur? Neler söylersiniz bu sorulara?
Evet, İletişim Başkanı ile ilgili sorunuza yanıt vermeden önce çok kısa bir girizgah yapmam gerekiyor ki söylediklerim anlaşılabilsin.
Evet.
Daha önce ben Atatürk'ün fotoğrafı bir Cumhuriyet Halk Partili milletvekili tarafından indirildi dedim. Neredeyse kamuoyunun %99'u hayır böyle bir şey olmadı dedi. Ve Atatürk'ün fotoğrafının indirildiği ortaya çıktı. Hatta Aylin Nazlıaka adımın Aylin olduğu kadar eminim ki bu olay gerçekleşti dedi. Daha sonra külliyeye giden CHP'li haberini yaptım. Kamuoyunun bu sefer neredeyse %100'e yakını böyle bir şey söz konusu değildir dedi vesaire. Bunlar üzerinden ağır saldırılara uğradım. Ama Muharrem İnce son 7 ayda iki kez, 8 ayda iki kez külliyeye Cumhuriyet Halk Partili milletvekilleri gitti ama ismini söyleyemem dedi. Her ne hikmetse bana hadi haber kaynağını açıkla söyle diyenler Sayın Muharrem İnce'ye hadi söyle demediler. Şimdi burada ben Sayın İletişim Başkanı'nın görevden alınacağı konusunda aynı düşüncedeyim. Belki tarih konusunda, zamanlama konusunda biraz erken bir ifadede bulunduğum için, yoksa söylediğim konunun arkasındayım. Yani Gizem Hanım, Türkiye'de siyaset kurumunun ve medya kurumunun flaşı tabii şey yapıyorum, tenzih ediyorum ama önemli ölçüde halktan kopuk olduğunu bir gazeteci olarak, bir vatandaş olarak gözlemliyorum. Bakın, 1846'da İngiltere'de pencere vergisi alınıyordu. Yani kaç tane pencerem var o kadar vergi alınıyordu. 160 yıl devam etti. İngiltere'de verem çoğaldığı için İngiliz Doktorlar Birliği iktidara, dönemin iktidarına dediler ki ya millet veremden kırılıyor, bu vergileri düşürün. Yani milletin bu kadar derdi varken böyle bireysel şöhret aramaları, insanların bireysel cumhurbaşkanlığı adaylıkları, bu gazetecilerin fotoğraf çekmek yerine militan bir tarzda yayın yapmaları sokaktaki insanın derdiyle örtüşmüyor.
Evet.
Yani sokaktaki insanın derdi diyor ki arkadaş ben sıkıntılıyım.
Hı hı.
Bu sıkıntımı duyuracak olan gazeteci kanal nerede? Gazete nerede? İnternet sitesi nerede? Yoksa artık medya öyle bir duruma geldi ki ve ben <clears throat> siz de şahitsiniz. Mümkün olduğu kadar çıkmıyorum yani televizyonlara ve bu yapaylıktan hoşlanmıyorum. Yani flaşı organik buluyorum elbette ama milletin derdi neyse onunla kucaklaşan bir Türk siyaseti ve medyasının halkta daha büyük karşılık bulacağına inanıyorum.
Evet, şu sorumu da yinelemek isterim. Çok kısa cümlelerle süremiz yettiğince Talat Bey. Bakanlar Kurulu'nun değişeceği, başta İçişleri Bakanı başta olmak üzere işte 3 ila 4 bakanın görevden alınabileceği iddiaları var. Bu iddialar doğru mu? Kim gider, kim kalır?
Yıllardır mesela, o zaman şunu söyleyeyim, yıllardır Süleyman Soylu'yu her gün alıyorlar İçişleri Bakanlığı.
Evet.
Her akşam kararnamede gidiyor, her akşam gidiyor yıllardır. Yani benim düşüncem, Süleyman Soylu şayet giderse daha önemli bir göreve gider, alınmaz diye düşünüyorum. Ama belki kültür ve turizm ayrılır, belki RTÜK Başkanı Kültür Bakanı olur, Tarım Bakanı gider, gidebilir. Yani bu tarz böyle bir üçlü dörtlü bir Bakanlar Kurulu'nda bir değişiklik olabilir diye öngörebiliriz, tahmin edebiliriz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Talat Bey, bizlerle olduğunuz için, Ankara stüdyodan Flash TV ekranlarına bağlandığınız için bir kez daha çok teşekkürler.
Gizem Hanım. Rica ederim.